Hepinize selamlar millet. Ben Doğukan. Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl M C At'ın altyapısını alınacağını gösterdim. Bir de arkadaşlar yetkili alımımız var. Hemen yetkili alım kısmına geliyorsunuz. Forma tıklıyorsunuz ve oradaki tüm seçenekleri dolduruyorsunuz. En geç bir iki saate size geri dönüş yapılacaktır. Hiç uzatmıyorum. Haydi videoya geçelim.
Arkadaşlar şimdi videonun altına bıraktığım sunucuma geldikten sonra bot paneli nasıl alınır diye bir yer var. Buraya giriyorsunuz ve buraları okuyorsunuz. Ben size gene de ufaktan bir anlatayım. Sessiz konuşuyorum <laughs> derseniz sağ üstte saate bakabilirsiniz. Arkadaşlar üç invite atacaksınız Türklere, yabancı olmasın. Onun S S'ini alacaksınız arkadaşlar üç invite attığınıza dair. Ardından benim videoma, yani bu videoya like atacaksınız. Kanalıma abone olacaksınız. Bunun da S S'ini PhotoChat kısmına atacaksınız. Invite ile beraber. Sonra ardından M C at ya da M C at ne derseniz arkadaşlar, onun yetkisini size verirler. Hadi diyelim yetki aldınız. Hemen aşağı inelim. En alt kısımda bot panelleri var. Bu arada arkadaşlar buralara seçenekler eklenecek arkadaşlar. Bir tane kalmayacak. Tabii ki ileriki videolarda olacak bu da. Neyse. Gördüğünüz üzere M C at altyapı tıkladım. Ve burada arkadaşlar e, not bırakmışım alta. Tamamıyla bize aittir arkadaşlar. Bir çalıntı durumunda veya biri bizim botu kullanarak video çekerse kesinlikle ama kesinlikle telif yer. Bunu söyleyeyim. Şimdi girelim. Arkadaşlar bunu farklı bir tarayıcıda açacağız. Daha kolay olsun diye. Bu Nitro'ya benzemeyecek. Bu daha farklı seçenekler olacak bunda. Kapatalım üstten. Hı. Bakın. Mutlaka o kısmını arkadaşlar bir öncelikle okuyun burayı. Ardından ayarlar nokta json denen bir yer var. Bakın. Önceki videoda bot nokta J S idi. Fakat şu an ayarlar nokta json. Gördünüz. Arkadaşlar buraya geldik. Bakın sağ üst tarafta Remix to Edit çıktı. Gördünüz mü? Böyle mikrofon var. Ona bir kere tıklıyoruz. Tıkladık. Biraz bekleyeceğiz. Evet. Heh. Arkadaşlar buradan ayarlar nokta json'a giriyoruz. Şöyle go diyelim. Ardından arkadaşlar prefix. Prefiximiz ne arkadaşlar? Hemen size açıklayayım. Hani bot kullananlar bilir, herhangi bir bot kullananlar. Mesela diyelim M C At'ın ünlem prefixi var. Nasıl bir şey? Ünlem yardım yazıyoruz ya da tire yardım yazıyoruz ya. Botları yardımlarını alırken, ne bileyim komutlarını ulaşırken koyduğumuz işaret gibi bir şey.
Misal ben şu prefix, prefix kısmına şunu koydum. Mesela diyelim yardım alacağım, mesela botun seçeneklerini görmek istiyorum. Direkt yardım yazmayacağım. En başına çizgiyi koyacağım, ardından yardım yazacağım. Yani bu işe yarıyor. Bunu ben kendi kafama göre bir yapayım. Şu olsun mu? Bir dakika. Evet. Bozdum. Evet. Düzelteyim arkadaşlar şurayı. Hmm. Ne olabilir? İstediğiniz herhangi bir şey koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten şu ankini sallayacağım. Diyelim hani sunucu olmayan bir şey. Gene bunu koyalım. Tamam. Bu sahip arkadaşlar. Yani kendi I D'miz. Hemen Discord'a geri dönüyoruz arkadaşlar. Buradan Discord. Geldik. Hemen arkadaşlar sağ tarafı açıyoruz. Ve kendi üstümüze tıklıyoruz. Bakın kendi üstümüze. Başkasının değil. Tıkladık. Biraz aşağı indiğimizde I D kopyala var. Arkadaşlar bu sizde gözükmüyorsa sol üstteki üç çizgiye basıyoruz. Bakın ismim yazıyor. En alt kısımda ismim yazıyor. Doğukan yazıyor. Ve sağ tarafında ayarlar işareti var. Ona tıklıyoruz. Ardından böyle bir yer açılıyor. Biraz aşağı iniyoruz ve davranış. Bakın bu telefonlarda oluyor. P C'lerde ya da bilgisayarlarda da daha farklı yerde olur. Onu söyleyeyim. Davranışa tıkladık arkadaşlar. Geliştirici modu var. Bunu açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bu size kapalı olur arkadaşlar şu şekilde. Bunu açalım. Açtık. Hemen geri geliyoruz. Kendi üstüme tıkladım. Biraz aşağı indim ve I D kopyala kısmı. Buna da tıkladım arkadaşlar. I D'mizi kopyaladık. Bunu yapması arkadaşlar hani tüm komutlara siz, siz erişin diye yani bu yaptığımız şey. Hemen bunu buraya yapıştıralım. Yapıştır. Şimdi arkadaşlar geldik token kısmına. Arkadaşlar tokende hani sizin de bir I D'niz var ya da tokeniniz var arkadaşlar. Siz onu oynuyorsunuz. Ne bileyim offline oluyorsunuz. Botu canlandırmak içinse token kullanıyoruz arkadaşlar. Token nasıl alınır derseniz arkadaşlar, bir sekme açacağım ben buradan. Hemen açtım sekmemi. Geliyorum arkadaşlar buraya Discord Developer. En üstte arkadaşlar çıktı. Discord Developer Portal. Girdim. Buraya arkadaşlar M C at deneme. Tamam, yazdım arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğiz. Ee, buraya resim ekleyebilirsiniz. Buraya resim ekleyebilirsiniz. Gene konuşamıyorum. <laughs> Kusuruma bakmayın. Ee, size tavsiye ederim. Size tavsiye ederim. Neden sorarsanız, nedenini sorursanız arkadaşlar <laughs> daha şık gözükür, daha hoş gözükür. Öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar bota tıklıyoruz. Bakın sol üstte tıkladıktan sonra burada bot kısmı var. Bota tıkladık. Add bot diyoruz ve ardından yes do it'e basıyoruz. Her şeyi size uzun uzadıya anlatacağım. Çünkü Discord'da yazmanızı <laughs> ben şey yapmayayım. E, token kısmı arkadaşlar gördünüz. Aşağısında copy. Bakın copy yazıyor. Copy'ye tıkladım. Ve geri geliyorum. Tabii ki böyle değil. Açtığımız sekmeye geri dönüyoruz. Yani glitch sekmesine. Buraya hemen token'i yapıştırıyoruz. Bakın bu şekilde. Böyle. Ardından yani burada işimiz bitti arkadaşlar. Ama sakın ama sakın burayı kapatmayın. Ayarlar nokta json şeyini kapatmayın sekmesini. Aksi halde botunuz offline olabilir. Öyle oluyor aslında da. Buraya arkadaşlar yeni bir sekme açıyoruz. Discord Permission. Hemen en üsttekine tıklıyoruz. Ve sadece sarı olanları verseniz yeterli. Tabi isteğe bağlı, hepsini verebilirsiniz. Ama sarı olanlar yeterli dediğim gibi. Tüm yetkilere sahip oluyor zaten. Bunları da böyle bastım. Şimdi Discord Developer Portal'a geri dönüyoruz. Sol üstteki üç çizgiye basıyoruz. Ve General Information diyor. Tıkladım. Orada arkadaşlar Client I D diyor. Gördünüz mü? Altta da copy diyor. Buna bastım ve kopyaladık. Hemen geri dönüyorum permission'a. Buraya arkadaşlar Client I D kısmı var. Yapıştırıyorum. Alttaki linke bir kere tıklıyorum. Üste attı. Hemen aşağı indiğinde arkadaşlar link böyle parlamaya başlıyor. Tıklıyorum arkadaşlar. Şu an beni botu davet etme linkini yönlendiriyor. Biraz zaman alacak herhalde. Heh, geldi. Hemen ben bunu bot denemeye alıyorum. Yetkilendir dedim. Hemen buradan doğrulamasını yapalım. Yani bu kadar basit. Her şeyi size açıklayarak gösterdim. Umarım size bir yardımcı ol- olabilmişimdir. Telefondan fazla bot yapımı gösterilmemiş. Belki hiç gösterilmemiş. En azından bu şekilde öğrenebilirsiniz. Çoğunlukla o şekilde oluyor zaten. Ayarlar nokta json diye bir kategori geliyor. Olmayınca bot nokta J S yani. <laughs> Geri geldim. Şimdi hemen geliyorum. Evet, bot deneme nerede? Burada. Bakalım gelmiş mi? İnşallah gene böyle sakarlığım tutmaz. Hop, gördüm bu kez. Kaçırmadım. Bakın arkadaşlar, her şey aynı. Birebir yani. Buraya yardım yazdık ve arkadaşlar gördünüz. Şu an görüyorsunuz. Tüm hepsi var. Bakın en alt kısımda erkek kayıt kısmı bile var. Kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar tüm özellikleri size sundum bu şekilde. M C almak istiyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi videonun başında sunucuma geliyorsunuz. üç invite atıyorsunuz. S S'ini alıyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Videoma like atıyorsunuz. Bu ikisinin S S'ini de photochat kısmına arkadaşlar. Photochat kısmına atıyorsunuz ve bir yetkili etiketliyorsunuz. Sonra yetkiniz en geç iki üç dakika içinde verecektir. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.